Burada bir kar küresi olması gerekiyordu.
Evet.
Evet, oraya ben de bir yoğunlaştım. Bir hissiyatım oraya doğru gidiyordu.
Tamam, devam.
Hangi kar küresi?
Ay, biz burada çalışırken siz rahatsız oldunuz. Hani Deren Hanım'a verdiniz, kaldırın bunu diye.
Ha, orada bir zamazingo vardı, evet. Ne oldu o Deren?
Ha, evet sen onu istemiyordun. Ben onu aldım. Sonra nereye götürdüm?
Konumu nerede şu an? Lokasyon nerede?
Düşünüyorum. Nereye götür? Ben onu aldım, kendi odama götürdüm.
Ah, Deren Hanım ama olur mu? Hemen odaya, hemen odaya bakalım.
Boş benim odamda.
Hay Allah. Nerede? Nerede?
İşte şöyle bir yere koymuştum ben.
Emin miyiz Deren?
Yani eminim galiba, sanırım, bilmiyorum.
Evet evet, pembe kutunun üstündeydi. Ben gördüm, hatırlıyorum.
Nerede peki?
Bilmiyorum gerçekten nereye gittiği hakkında en ufak fikrim bile yok.
Deren Hanım nasıl bilmiyorsunuz? Nereye koyduğunuzu bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Böyle bir şey mi olur? Mantaliteniz, zekanız neredesin?
Çık dışarı! C C! Zaten yeterince üzgünüm, bir de sen hırpalıyorsun beni. Çık dışarı! Çık! Çık dışarı, bilmiyorum çünkü nerede.
Siz de bakmayın işinizin başına. Yürü.
Ne yapacağız şimdi?
Bence doğru yoldayız.
Nasıl yani şimdi bu kar küresinin içinde miymiş kamera? Emin miyiz bundan?
Öyle görünüyor muhtemelen.
Biri yok etmiş yani, almış ama kim?
Kim olacak ailenin işbirlikçisi?
Biz neler konuştuk burada? Biz neler konuştuk? Biz her şeyi burada konuştuk. Aa bittim ben. Aa bittim bu kadar.
Emre bu sen değilsindir umarım.
Emre Bey?
Sanem, ben de Deren'i bekliyordum.
O yapmış olabilir mi ya? Burnunu sokmadan durmayacaksın değil mi? Can, benim sana bir şey söylemem lazım.
Sanem şu an işle ilgili değilse ve çok acil değilse beni ne olursun bölme. O kadar zor kafamı toplayabildim ki yani. O kadar zor odaklanabildim ki gerçekten yani. Ürün kataloğunda bir sürü eksik var, billboardlar eksik, çekim için mankenler tamam değil yani. Bir sürü ıvır zıvırla uğraşıyorum şu an, ne olursun.
Can ama ben...
Ceyda da geldi bugün ayrıca.
Ceyda'm nereye geldi?
Ajansa geldi Sanem, nereye gidecek Ceyda?
Nasıl geldi? Ne diyor? Ne diyor Ceyda?
Ceyda mı ne diyor?
Hı.
İşte işinin takipçisi kadın briefini veriyor, ödemesini yapıyor son derece profesyonel bir şekilde. Yani o şekilde. Ama ben neyi fark ettim biliyor musun? Yani onlara gösterebilecek hiçbir şeyimiz yok. Onu fark ettim ben bugün.
Allah Allah. Yani gösterecek hiçbir şey yoksa Can, sevgi göster. Şefkat göster. Merhamet göster. Yani illa bir şey göstermişsindir. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu arada kokumu da çok beğendi.
Kokunu mu?
Hı hı.
Nasıl? Kokladı mı?
Yok, özellikle koklamadı yani. Öperken böyle alıverdi gibi oldu kokumu.
Öperken öptü bir de.
Öptü böyle yanaktan. Gidersin ya vedalaşırken sağa sol yaparsın. O şekilde.
Ay yok, dudaktan öpseydi bir de yani. Ee, yani o kadar yaklaşıyorsa zaten alır kokuyu. Tabii ki beğenir.
E sen de şimdi bu kadar güzel yapmasaydın bu parfümü.
Ben nereden yaptım bu parfümü?
Ya beğenecek tabii ki yani. Ne yapacak? Kadıncağız da haliyle arkadaş olmaya çalışıyor haklı olarak.
Olsaydınız. Yani arkadaşlıkla kampanya var, indirimdeyim deseydin. Gel arkadaş olalım deseydin o zaman.
Ne demek istiyorsun ya? Kampanya indirim falan bir sürü ıvır zıvır.
Diyorum ki keşke deseydin ki ben herkese arkadaşım. Sanem benim arkadaşım, Deren benim arkadaşım, Gamze benim arkadaşım. E sen gel bize katıl, hepimiz arkadaş olalım deseydin.
O şimdi normal arkadaşım.
E tamam, ben nasıl bir arkadaşım o zaman?
Sen özelsin.
Nasıl yani?
Güzel ve özelsin.
Ar- ar- arkadaş olarak güzelim mi?
Tabii ki yani arkadaş olarak. Sen öyle değil.
Can?
Geldi Deren arkadaş.
Ha?
Ne oldu Deren?
Hiç hiç.
Ne oldu?
Can, e, çok büyük bir sorunumuz var. Yarın çalışacağımız erkek mankenlerden bir tanesi gelemiyormuş. Çalıştığımız kast ajansına baktım, bize uygun başka alternatif yok. Ne yapacağız?
Osman'a haber verelim. O gelsin çekim için.
Bravo Sanem, çözülmüştür. Sen bir Osman'ı arayıver sana zahmet. Rica ediyorum.
Okey. Arayayım.
Benim şimdi konsantrasyonum falan çok dağıldı. O toplanan kafam iyice bir dağıldı. Sen anlat ya, ne için gelmişsin? Dinliyorum şu an, hazırım. Gir. Ama ondan önce şu telefona bir bakmam lazım. Sanırım evet, önemli. Efendim buyurun. Güzel. Evet.
Yok, daha aşağısına satmam evi. Kurtarmaz. Ha. Tabii ki ciddi bir alıcıysa tabii ki buluşuruz. Tamam, siz iletirsiniz. Sağ olun, kolay gelsin.
Can evimi satıyorsun, ben yanlış mı duydum?
Hı hı, doğru düzgün ev satıyorum. Daha evi.
Fabri yüzünden mi?
Aynen.
Can sen, sen o evi çok seviyordun.
Senin hiçbir şey senden daha değerli, daha önemli değil. Anlıyor musun? O hıyar Fabi'nin seni üzmesine asla müsaade etmem. Emlakçı arıyor. Efendim, buyurun. Aynen öyle, evet. Buyurun. Hı hı. Yok, aynen yok, hayır, hayır, hayır.
Bir an önce. Daha fazla içime tutamayacağım.
Konuş ablacığım konuş. Benim de bugün Emre Bey'e söyleyecek iki çift lafım var.
Söyle söyle, ver ağzının payını. Geliyorlar.
Günaydın.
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 Günaydın. Hayırdır, kapıyı kapatmalar falan. Önemli bir şey söyleyeceksin herhalde.
Evet ama nereden başlayacağımı bilemiyorum ben.
Hı.
Evet, neticede söylemek zorundayım.
Yani.
Can,
Hı.
kar küresini Emre Bey aldı.
Ha, o. Öyleli. Okey.
Sen niye şaşırmadın?
E biliyordum çünkü.
Nasıl biliyordun?
Dün söyledi ya evde.
Nasıl yani, ne dedi?
Abi, sana söylemek istediğim bir şey var. Yani daha doğrusu göstermek istediğim bir şey.
Ne oldu? Tuhaf şey benim masamın üstündeydi. Kamera burada. O gün dikkat etmediğimiz için fark etmedik. Sonra casustan şüphelenmeye başlayınca ne olduysa bir anda ortadan kayboldu.
Biliyorum. Çünkü ben aldım.
Ne demek ben aldım? Ne işi var oğlum sende bunun?
Ya öfkelenme, otur. Sakin ol, her şeyi, her şeyi anlatacağım, otur.
Ne işi var oğlum?
Otur. Her şeyi anlatacağım.
Anlat.
Kazadan sonra ajansa ilk geldiğimde Casus'u aradığınızı gördüm. Ben de Aylin'den şüphelendim.
Tabii ki. O yapmış değil mi? Ha?
Evet, o yapmış. Yani ilk başta itiraf edemedi. Bana olan zaafını kullandım. Ondan sonra itiraf etti.
İyi de Emre neden kendini alıyorsun? Neden bana hemen gelmiyorsun ya?
Sence? Öfkelenecektin, kontrolden çıkacaktı her şey.
Peki Aylin biliyor mu bunun sende olduğunu? Ha? Biliyor tabii.
Biliyor tabii. Ama bir şey yapamayacağını da biliyor. Yani kameranın yerini söylemesine karşılık biz de ondan şikayetçi olmayacağımızı söyledim. Ya abi. Ya zaten ortalık karışık ajansta. Bir de haber mi çıksın hakkımızda? He? Kalan müşterilerin de güvenini sarsmayalım.
Hiçbir şey yapmayacağız mı peki?
Ben kamerayı almak için Aylin'e polis yok dedim. Eğer sen polise gitmek istiyorsan tamam. Karar senin.
İyi peki tamam. Şimdilik bir şey yapmayalım. Korku ona yeter zaten.
Sen kızdın bana.
Sen yapman gerekeni yapmışsın neticede. Aksine mutlu oldum. Yani bizi seçtin işte. Emre bak. O kadının alacağı ceza benim umurumda falan değil, tamam mı? O kadın zaten tek başına bize bir şey yapamaz. Yeter ki sen bizim yanımızda ol.
Merak etme. Zaten yanınızdayım.
Bir de çıksın artık şu halin bizim hayatımızdan ya.
Çıktı. Merak etme.
Yani her şey yolunda gibi duruyor şimdilik. Emre'nin olanla bitenle pek alakası yok gibi casusu bulmak dışında.
Can, ben Emre Bey'in bu olayda parmağı olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi? Sana bunu düşündüren şey ne peki?
Ben onu Deren Hanım'ın odasında gördüm. Elinde kar küresi vardı.
Onu söyledi zaten, onu biliyoruz yani. Elinde bir somut bir şey var mı? Bir kanıt falan mesela.
Yok. Yok ama...
E Sanem şimdi çok normal. Emre'ye güvenmemen çok normal yani şöyle geçmişe bir bakınca. Beni düşündüğünün de farkındayım. Tamam ama ben seni dinledim. Seni dinleyip de ona bir şans verdim. Yani geçmişe de bir çizgi çektim işte. Ne yapayım? Sen de öyle yap bence. Haksız mıyım? Abi de özlemiş bak bak.
Ben de diyorum ki kim bu adam bana bakıp duruyor?
Benim de aklımdan geçmedi değil o.
Ay, Can Bey tanıştırayım. Sinan e, benim ilkokuldan arkadaşım, tanıştırayım. Can Bey.
Arkadaşın mı?
İlkokuldan.
Memnun oldum.
Merhaba, ben de memnun oldum.
Şey ya e, Sanem benim ilkokulda en yakın arkadaşımdı ya. Var ya hep yan yana dolaşırdık değil mi Sanem?
Değil mi? Yapma ya.
Evet, bütün kızlar ip atlardı. Ben de Sinan'la futbol oynardım.
Ha, öyleli.
Hatta böyle kırmızı bir şortu vardı ya, sana ne kadar yakışıyordu ya canım benim ya.
Ya unutmamışsın.
O... Unutur muyum hiç güzellik?
Ha güzellik bir de. Buraya kadar şort ha? Şort burada, güzellik bir de.
Yok yok o kadar kısa değil canım. O, o gelir mi o kadarı? Yani futbolcu şortu gibi bir şeydi. Ay ama var ya bütün kızlar biz Sinan'a aşıktık ya.
Ya yok ya.
Tık mıdır o peki böyle? Tık mıdır yani? Aşık tık mı?
Aşıktılar, tıktılar. Ya aşıklardı. Onlar, ben değil.
Ya bir de şey vardı, hatırlıyor musun ya?
Ne?
Unutur mu o ya? Oho, unutur mu o ya? Hafızaya bak ha. Fotoğrafik hafıza var onda malum. Hiçbir şey böyle gerekli gereksiz herkes hatırlar. Öyle.
Tamam. Neyse Sinan uzun uzun konuşuruz. Benim şimdi işim var, olur mu?
Ama bak bir yere kaybolma, tamam mı? Bunca sene sonra bulmuşum seni, birer kahve içer kaynatırız.
Ya kaybolur mu ya?
Olur mu?
Kaybolursun bence. Kaybolmalısın yani. Çünkü senin motor dersin var. O nasıl bir hafıza ki bir unutuyor, bir unutmuyor. İşine gelince unutuyor, işine gelmeyince unutmuyor. Bunu da unutmaman lazım senin.
Evet ya öyle miydi?
Evet.
Motor dersim var.
Öyle.
Unutmuşum, benim motosiklet dersim var.
Tamam neyse o zaman başka bir zaman boş vakit ayarlarız herhalde değil mi?
Ayar.
Ah be Sinan be. Keşke öyle olsa işte. Öyle olmuyor Sinan. Çünkü Sanem çok yoğun oluyor. O yüzden o öyle olmuyor. Nasıl yapalım biz biliyor musun? Ee, biz seni hazırlığa alalım. O şekilde yapalım. Çünkü çok iş var. Çekimden önce sen bütün bir detayları bir etraflıca bir konuş. Tamam mı? O şekilde sen seni biz hazırlığa alalım.
Ya Sinan hadi konuşuruz.
C C, C C, ee, Sinan arkadaşı alalım, alalım. Hazırlığa götürelim. Hı. Sen yerleştir onu bir güzel, bir güzel böyle yerleştir. Sen reklamcısın, alt metin biliyorsun, anladın sen. Hazırlıkta onu yerleştir.
Tamam Can Bey, ben de.
Ben kahve içmek istiyorum. Çay değil mesela, ka temiz bardak.
Kahve, kahve evet. Can Bey.
Ne hasretmiş canım. Bu temiz mi bu? Bu kahve değil mi?
Aldım, evet evet. O, evet kahve. Döktünü.
Hayır bu ne hasretmiş canım ya. Bu ne hasret ya. Bitmeyen bir hasret ilkokul arkadaşına senin yani. Ben anlamıyorum. Mucuk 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 mucuk. Yani herkesin içinde, ajansın ortasında olacak iş değil ya. Gören de sizi yani asker arkadaş falan zanneder yani.
Vallahi biz Ceyda ile Gamze'yi gördüğümüzde öyle zannettik. Komando gibi kızlar.
Komando mu? Ne demek istiyorsun ya?
Komşu kızı diyorum, yaylalar diyorum, asker gibi arkadaş diyorum.
Ha sen şu an konuyu değiştiriyorsun.
Yo hiç de bile.
Bak Sanem sana bir şey söyleyeceğim. Bu mankenler var ya, ilgi alakaya çok alışıktır kızlar tarafından. Dikkatli ol bence, tamam mı? Kontrollü ol yani. Sakin ol. Bir çeki düzen ver kendine.
Siz hangi sıfatla bana karışıyorsunuz?
Arkadaşın olarak karışıyorum. Yani arkadaşın sıfatıyla tamamen. Anlatabiliyor muyum? Yani ben de senin arkadaşınım yani. Sinan da arkadaşım, ben de arkadaşınım ya senin.
O şekilde değil ki ama.
Bu şekilde. Ne, ne şekilde? Nasıl?
Yani öyle değil. Sinan normal arkadaşım.
Ben?
Özel.
Özel. Ya özel mi özel ne diyorsun, yuvarlak yuvarlak bir ton laf ya.
Vallahi bilmiyorum, bence de. Benim hiçbir fikrim yok yani. Senden öğrendim ben öyle yuvarlak lafları.
Hı. Ne özel diyordun?
Ben demiyordum. Sen diyordun. Özel diyordun. Özelsin diyordun. Bu herhalde e, özel mülktür, girilmez gibi bir şey ha? Yani alanına kimseyi sokmuyorsun diyorum. Neyse, motosiklet dersimiz var.
Var, evet.
Gidiyorum ben o derse doğru.
Beraber hani ya o, ben de geliyorum ya ona hani. Bu şekilde.
Tamam.
Tık ne ayrı, aşıktı bütün kızlar. Biz Sinan'a, Sinan'a aşıktık tık.
Tık değil o. Bütün kızlar sen aşık tık.
Tık.
K, K'yı duymadın. Yani K, aslında K yoktu anlamında.
Sanem çok sıkı sıkı tutuyorsun. Direksiyonu biraz rahatlat, şu elciyi biraz rahatlat. Bu kadar yüklenme, abanma bu kadar. Bir sal onu birazcık.
Naça!
Sıkı tutma onu o kadar.
Gidemiyorsunuz ama ben de gidip...
Çok sıkı tutuyorsun.
Ay, devrildik.
Yani sanki her an biri gelip de onu çalacakmış gibi tutuyorsun yani.
Ay! Bu ne meret bir şeymiş ya.
Gel tamam dur dur. Sakin ol, sakin ol. Heh. Tamam şu an sabit inebiliriz. Gel bakayım.
Nerede? Can Bey! Can Bey neden yağmurlu havada motosiklet kullanıyoruz? Biz komando muyuz?
Ya ben hava durumuna baktım, meteorolojiye baktım. Üç ay yağmur gösteriyor. Sittin sene bu yağmur yağacak. Ben sana ne zaman öğreteceğim bu mereti? Yazın mı öğreteceğim? Bekleyecek miyiz o kadar? Ayrıca senin en zor koşullarda bunu öğrenmen gerekiyor ki sonra kolay koşullarda bunu kuş gibi sürebil. Ayrıca ben bir şeye dikkat ettim sürerken. Sen bu aynalara bakıyor musun?
Baktım tabii. Pırıl pırıl. Biraz yağmur yağmış o kadar. Tertemiz aynalar.
Şunu, şunu demiyorum ya. Aynalara bakıyor musun yani? Kontrol ediyor musun sağından solundan? Oradan buradan arkandan biri geliyor mu? Yanaşıyor mu sinsice? Biri çıkıyor mu önüne? Geyik çıkıyor mu? Köpek atlıyor mu? Bunlara bakıyor musun? Kontrol ediyor musun? Çek ediyor musun buradan?
Can Bey yol bomboş. Arkamdan kim gelecek benim?
Ya öyle değil işte. Her an biri çıkabilir. Ayrıca boş yolda sürmeyeceksin. Yarın öbür gün trafiğe çıkacaksın. O yollar dolu olacak. Her türlü tehlike olabilecek yani. O yüzden senin buradan habire göz ucuyla düzenli kontrol etmen gerekiyor.
Ama siz beni motoru kullanırken çok gerdiniz. Çok.
Oho sen de hemen geriliyorsun. Sağ bismillah dakika bir gerilmeye başlıyorsun. Böyle bir şey değil bu şakaya gelmez. Senin çelik gibi olması gerekiyor sinirlerinin. Anlatabiliyor muyum derdimi ben? He? Gerilmemen gerekiyor öyle hemen.
E tamam arkamda oturuyorsunuz madem. Arkayı siz kontrol edin. Ben de önüme bakayım böyle.
Allah Allah öyle bir trafik kuralı mı varmış? Arkada oturan bakarmış gibi bir kural mı varmış? Ne zaman olmuş o kural?
Her başarılı kadının arkasında bir erkek vardır. Bunu unutmayın.
O öyle bir şey değil. Şu an işine öyle, öyle geldiği için değiştirdin sen onu. Öyle bir şey değil o. Onu süren kişinin öyle bakması gerekiyor. Senin arkanda biri olacak diye bir şey yok her dakika yani.
E peki bir şey bir şey soracağım. Bu dikiz aynası arabalarda yok mu sadece? Motosiklette ne işi var bunun?
Bu ne bu bu ne bu bu makyaj aynası mı bu? Sen buraya otur böyle rujunu tazele diye mi var bu ayna? Ne diye var bu ayna?
Ha, ben oradan sana bakıyordum.
Ne diyorsun ya?
Bana bak. Bana bak ama hobi olarak bak yani. Motorun üstündeyken bakma. Motorun üstünde sadece önüne bak. Bir de arkana. Arkana da yani aynalardan kontrollü bir şekilde. Anlatabiliyor muyum? Göz ucuyla ve kafanı çevirerek değil de böyle göz ucuyla bak. Ben sana yapacağımı biliyorum ya.
Ne o ya? Ne, ne oldu?
Vallahi biliyorum. Seni bir güzel kaplayacağız.
Ben onları takmayacağım.
Yani başka çare yok. Seni kaplamamız gerekiyor. Hayır, gelir misin buraya?
Onlarla ben Robocop gibi olurum. Ben motosiklet kullanamam ki o şekilde.
Ro- Robocop gibi olman lazım zaten senin şu an. Eklem yerleri önemli. Güvenlik de çok önemli. Başına her an bir şey gelebilir. Yani bunu zaten hata ben de. Baştan bunu yapmamız gerekiyordu. Bu önlemi almamız gerekiyordu. Getir dirsekleri, dizleri falan filan.
İstemiyorum.
Gelir, gelir misin? Gelir misin buraya?
İstemiyorum.
Kaçma, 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 kaçma. Şöyle bunu böyle bağlamamız gerekiyor. Aynen. Hı. Öyle. Buna hükmetmeye çalışma. Tamam mı? Gerek yok yani. Yani o zaten senin motor.
Motor.
Yani çok sıkma, çok serbest de bırakma. Yani o senin istediğin yere gitmeye, sen nereye götürsen oraya gitmeye hazır zaten.
Motordan bahsediyorsun.
Motor, kesinlikle motordan bahsediyorum şu an ben. Ee, gözün aynada olsun ama ama çok da öyle geçtiğin yollara takılma yani. Anlatabiliyor muyum?
Mo- motorla.
Motorla. Ee, yolun seni götüreceği yerleri hayal et. Birlikte gidebileceğimiz yerleri hayal et.
Motorla.
Motorla. Sen kimle olsun istersin ki?
Yani bir arkadaş.
Özel midir o arkadaş peki?
Yol arkadaşı.
Yol arkadaşı diyorsun. Bence de daha doğrudur, uygundur. Şimdi şeyleri takalım, şu dirsekleri bir de elleri takalım.
Tamam.
Bence çok okeyiz.
Olmuyor.
Hazır mısın?
Aa, gitti.